Değerli öğrencilerimiz, sayın velilerimiz, bir uzaktan eğitim programına daha hoş geldiniz. Sizlerden ricam beni izlerken lütfen yanınızda kalem, kitap, defter gibi okul araç ve gereçlerinizi bulundurunuz. Bugünkü dersimiz matematik, konumuz ise 20'ye kadar sayılarla çıkarma işlemleri. Çıkarma işlemlerini iki çeşit yapabildiğimizi söylemiştik. Birincisi alt alta, ikincisi ise yan yana. Birinci sayı eksilen, ikincisi çıkan, üçüncüsü de farktı. Birinci sayı eksilen, ikinci sayımız çıkan, sonucumuz ise fark veya kalan işlemidir. Çıkarma işlemlerini hep birlikte yapalım. Lütfen cevaplarımı benden önce siz verin. 3 eksi 2, 1. Aferin size. 3 eksi 1, 2. Aferin. 4 eksi 2, 2. 5 eksi 1, 4. 4 eksi 2, 2. 7 eksi 1, 6. 5 eksi 2, 3. 5 eksi 3, 2. 5 eksi 3, 2. 4 eksi 2, tabii ki de 2. 4 eksi 1, 3. 6 eksi 2, 4. 6 eksi 1, 5. 4 eksi 3, 1. 8 eksi 1, tabii ki de 7. 4 eksi 1, sizlerden bekliyorum, 3. Devam edelim. 7 eksi 2, 5. 2 eksi 1, 1. 6 eksi 3, 3. 7 eksi 4, 3. 7 eksi 3, 4. 7 eksi 2, 5. 3 eksi 2, 1. 5 eksi 3, 2. Çocuklar, önceden de söylediğim gibi çıkarma veya toplama işlemlerini hem zihinden hem de parmaklarınızdan yardım alarak yapabilirsiniz. 5 eksi 1, 4. 6 eksi 3, 3. 5 eksi 2, 3. 7 eksi 3, 4. 8 eksi 4, 4. 6 eksi 3, 3. 6 eksi 4, 2. 5 eksi 3, 2, 7 eksi 3, 4, 8 eksi 2, 6, 6 eksi 3, 3, 9 eksi 4, 5, 7 eksi 3, 4 ve 9 eksi 4, 5. Geçelim yandaki problemleri çözelim. Aşağıdaki problemleri çözelim. Cebimde 10 liram vardı. Verilen 10, 3 lirasını harcadım. Geriye kaç liram kaldı? 10 eksi 3 eşittir. Cevabı sizden bekliyorum. Evet, aferin size, 7. Ablam 14 yaşındadır. Verilen 14. Ben ablamdan 5 yaş küçüğüm. İstenen 5. Ben kaç yaşındayım? Ben tabii ki 9 yaşındayım. Bir otobüste 20 yolcu vardı. Verilen 20. Durakta 8 yolcu indi. Otobüste kaç yolcu kaldı? Hadi bakalım hep birlikte hesaplayalım. Tabii ki de 12 yolcumuz kaldı. Aşağıdaki problemleri hep birlikte çözelim. Ve tabii ki beraber okuyalım. Annem bakkaldan 10 tane yumurta aldı. 4 tanesini pasta yapmak için kullandı. Kaç tane yumurta kaldı? Tabii ki de 6 tane yumurta kaldı. Burak'ın 15 tane misketi vardı. 6 tanesini arkadaşına verdi. Kaç tane misketi kaldı? Tabii ki 9 misketi kaldı. Ayşe'nin 12 tane hikaye kitabı vardı. 8 tanesini okudu. Kaç tane okunacak kitabı kaldı? Tabii ki 4 tane okunacak kitabı kaldı. Annem 16 tane kurabiye yaptı. 9 tanesi yendi. Kaç tane kurabiyemiz kaldı? Hadi bakalım hep birlikte hesaplayalım. Tabii ki de 7 tane kurabiyemiz kaldı. Emine'nin 13 tane tokası vardı. 5 tanesini kardeşine verdi. Kaç tane tokası kaldı? Tabii ki Emine'nin 8 tane tokası kaldı. Tavşanın 7 havucu vardı. 2 havucunu yedi. Kaç havucu kaldı bakalım? Tabii ki 5 havucu kaldı. Palyaçonun 9 balonu vardı. 3 balonu patladı. Palyaçonun kaç balonu kaldı? Tabii ki de patlamamış olan 6 balonu kaldı.
Sincap'ın 8 fındığı vardı. 4 fındığını kaybetti. Kaç tane fındığı kaldı? Tabii ki de 4 tane fındığı kaldı. Babam 5 TL harçlık verdi. 3 TL'sini harcadım. Demek ki 2 TL'm kaldı. Annem de 4 TL daha verdi. 2 artı 4 cebimde toplam 6 TL kaldı. 9 hikaye kitabım vardı. 5 tanesini okudum. Okumadığım kaç kitabım kaldı? 9 eksi 5 eşittir 4 tane okumadığımız kitap kaldı. Buzdolabında 14 yumurta vardı. 6 tanesini kullandık. Elimizde kalan 8. Kalanların 2 tanesi de kırıldı. Buzdolabında kaç tane yumurta kaldı? Buzdolabında 6 tane yumurta kaldı. Annem bakkaldan 10 tane yumurta aldı. 4 tanesini pasta yapmak için kullandı. Geriye 6 yumurta kaldı. Burak'ın 15 tane misketi vardı. 6 tanesini arkadaşına verdi. Burak'ın 9 tane misketi kaldı. Ayşe'nin 12 tane hikaye kitabı vardı. 8 tanesini okudu. Okunacak 4 tane kitabı kaldı. Annem 16 tane kurabiye yaptı. 9 tanesi yendi. Burada 7 tane kurabiye kaldı. Emine'nin 13 tokası vardı. 5 tanesini kardeşine verdi. Emine'nin 8 tane tokası kaldı. Değerli öğrencilerimiz, 20'ye kadar çıkarma işlemlerini Matematik 1 kitabından sayfa 64'te takip edebilirsiniz ve ödevlerinizi yapabilirsiniz. Bugün de beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yine bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.